Sevgili dostlar merhaba. Bugün 2026 yol haritasını konuşacağız. Doların düşüşü, metallerin yükselişi ve şampiyon yatırımlar. Piyasalar çalkalanıyor. Servetimizi korumak ya da küçük yatırımcı olarak birikimlerimizi enflasyondan korumamız lazım. Ve enflasyonumuzu, <laughs> servetimizi ya da birikimimizi, enflasyonumuzu diyorum, enflasyon canavarına karşı korumamız gerekiyor. Bunun için doğru strateji ne, onu konuşacağız. Doların tartını sarsan gizli savaşlar var. Portföyümüzün yeni şampiyonlarına uzanan bir yolculuğa hazırsanız hadi başlayalım. Bir kere finans dünyasını sarsan sessiz bir savaş var dünyada. Çin, Afrika'daki kritik madenleri kobalt, lityum, platin ve artık doları kullanmadan kendi para birimi yuan ile alıp satıyor. Evet, yanlış duymadınız. Çin doları yavaş yavaş sessiz sessiz devre dışı bırakmaya başladı dostlar. Bunun kısa, orta, uzun vadeli tabii ki şeyleri olacak, sonuçları olacak. Güney Afrika'nın bankacılık devi Standard Bank'ın Çin'in CIPS ödeme sistemine entegre olması 50 yıllık petrodolar sistemine atılmış en ciddi adımlardan biri. Dolar zayıflarsa ne olur? Güvenli liman arayışı, somut varlıklara akış, altın, gümüş hızlanır. Altın merkez bankalarının güvenli limanı olma konusunda daha ileri yollara geçer. Gümüşün yükselişi devam eder. Gizli kahraman platin yükselmeye başlar ve sanayinin yeni kralı bakır da platin ve gümüşle ve altınla yarışmaya başlar. Bakıra nasıl yatırım yapılır? Sarkuysan'la yatırım yapabilirsiniz. Bu bir yatırım tavsiyesi tabii, eğitim araştırma videosu. Tek seferde altın, gümüş, platine tek seferde nasıl yatırım yapılır? Burada Şampiyon Fon OTJ'yi göz önüne alacağız. OYAK Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu yılbaşından bugüne 101.38 getirmiş. Portföy dağılımına baktığımızda altın var, gümüş var ve platin var, paladyum var dostlar. Piyasanın ruh hali korku mu fırsat mı dediğimizde korku endeksinin düştüğünü görüyoruz. Peki Noel rallisi gerçek mi değil mi? 1950'den bu yana Noel rallisi olmuş ama ortalama getirisi sadece 1.3. Noel Baba BIST'e uğrayacak mı? Burada bankacılık hisselerinin önde olduğunu görüyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi ama dolar bazlı baktığımızda bankacılık endeksinin düşüş trendinin üstüne çıktığını görebiliriz. Burada dolar bazlı bakmamızın önemli olduğunu görüyorum dostlar. Ve Bitcoin maalesef bu seviyelerde devam ediyor. Şampiyon fonları sizlere anlatmaya devam edeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. Hoşçakalın. Görüşmek